Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi hafta sonları diliyorum herkese. E, Borsa Kahvesi kanalımıza hoş geldiniz diyelim. Keyifler yerindedir umarım. Güzel bir hafta sonu geçiyordur herkes için diye düşünüyorum. İnşallah daha da güzel günlerle, daha güzel haftalarla hayatımıza devam etme temennisiyle videomuza başlayalım yavaş yavaş. Öncelikle kanalımıza abone olup videomuzu izlerken aynı zamanda bir de beğeni tuşuna basabilirsek. Beğenilerimiz biraz az, ee, zor değil. Böyle videoya ilk girdiğimizde beğen tuşuna basarsak çok mutlu oluruz. Videoyu izlerken hoşunuza gitmeyen bir durum olursa da beğenileri kaldırırsınız en azından. Ee, bizim için gerçekten önemli. O yüzden bu konuda da desteğinizi bekliyoruz diyebilirim. Şimdi ne yapalım? Ee, bir bakalım, haftayı bir değerlendirelim. En azından önümüzdeki hafta ne olabilir? Ee, bununla birlikte yarın nasıl bir açılış ya da nasıl bir süreç bizler için ilerleyebilir endeks bazında? Bunları konuşalım. Ee, bunun dışında zaten iki tane, özür diliyorum, üç tane hissemiz vardı elimizde biliyorsunuz. Bununla birlikte dört tane daha hisse almıştık. Bunların da analizine artık bugün itibariyle başlayacağız. Çünkü grubumuzdan itibaren de grubumuzun alımı ile birlikte üç gün geçmiş oldu Cuma gününde. Ve bu şekilde de bakalım yolumuzu çizmeye devam edeceğiz. Şimdi öncelikle endeksimiz Cuma günü yüzde sıfır nokta kırk beşlik bir yükselişle dokuz bin üç yüz seksen puandan günü tamamladı. Gün içerisinde aş-, aslında aşağıda bayağı seviyelerde devam ettik. Yani özellikle şuradaki bin üç yüz yetmiş seviyesi, özür diliyorum, dokuz bin üç yüz yetmiş seviyesinin altında bayağı bir süre vakit geçirdik. Seansın sonuna doğru hızlıca yukarıya doğru bir hareket geldi ve en azından trendin içerisinde kendimizi dokuz bin üç yüz seksen olarak kapatabilme şansına sahip olmuş olduk. Ve burada farkındaysanız yine aslında bir gün önce Perşembe günü konuşmuştuk, Perşembe akşamı. bir, iki ve üçüncü kırmızı mum gelmesin demiştik ve gelmedi. Allah'tan içeriye bir şekilde kendimizi attık ve burada da günü kapatmış olduk. Şimdi haftalık bazda bir bakalım endeksimize. Endeksimiz haftalık bazda yüzde sıfır nokta sıfır bir bakın. Yükseliş şurada görüyorsunuz. Ee, şu dikdörtgeni kaldıralım, daha böyle güzel bir görüntü olsun. Bir doji bıraktı. Aslında bu düşüş sonrası bırakılan bu doji güzel bir mum. Ee, çok kötü diyemeyiz açık söylemek gerekirse. Ee, biraz böyle sanki bu hafta hafif bir toparlanma belki gelebilir gibi. Bunu da bir değerlendireceğiz. Ama yine de buradaki dokuz bin dört yüz altmış seviyesi günlükte ve haftalıkta zaten Fibonacci her iki tarafta da aynı şekilde çalıştığı için bizim adımıza ilk önemli direncimiz olacak. Ve sonrasında iki yüz otuz üç günlük bakın geçemediğimiz, geçsek de bir türlü üç kapanışı doğru düzgün yeşil mumla alamadığımız ve sonrasında da altına geldikten sonra da yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz mumdur. Yani yaklaşık sekiz iş gününden beri iki haftadır, iki gün daha eklersek, e, altında kaldığımız bir seviye var.
Burayı dokuz bin beş yüz yetmiş dört olarak artık gittikçe tabii ki revize ediyoruz. Doğrusallıkla hareket ediyor. Bu belki de yarın dokuz bin beş yüz yetmiş üç olacak. Belki de güzel bir hareket gelirse pazartesi günü dokuz bin beş yüz yetmiş beşlere doğru kendini yuvarlayacak yukarıya. Bu şekilde devam ediyoruz. Ee, alt tarafta de-, destek olarak zaten dokuz bin altmış altı ve dokuz bin yirmi bir oldu bakın zaten. Yine üç yüz yetmiş yedi günlük de artık değişiyor tabii ki. Bu şekilde takip ediyor olacağız. Şimdi bir bakalım ee, Cuma gününü nasıl kapatmışız? Öncelikle <clears throat> çok özür diliyorum. Hala rahatsızlığım biraz devam ediyor. Gerçekten çok illet bir hastalıkmış. Geçmedi. on gündür aşağı yukarı hastayız. Ama biraz daha sesim toparlanmıştır diye tahmin ediyorum. Ee, şimdi bu hafta sonuna girerken Cuma günü para giriş çıkışına bir bakalım. Yine değişik bir gün oldu. Ve Ziraat en iyi alıcı oldu bir milyar T L ile. Bakalım, evet. bir milyar T L ile en iyi alıcı Ziraat oldu. Yani muhtemelen varlık fonu. Bank of America yedi yüz seksen milyonluk bir alım yaptı. Cuma gününü bu şekilde tamamladı. Sonrasında A K, Tera ve Info olarak beş yüz milyon altında alışlarla ve diğerinde beş yüz yirmi milyonluk bir alımıyla günü tamamladık. Arkadaşlar rakamları bu arada yuvarlayarak söylüyorum. Hani dokuz yüz doksan dokuz nokta yetmiş dokuz gibi bir şey söylemiyorum yani, örneğin Ziraat için bir milyar deyip yuvarlıyorum. Biraz bilginiz olsun. Ee, sağ tarafta satıcılara baktığımızda yine değişik. Ee, diğer en iyi satıcı bir nokta otuz beş milyar T L ile ve en iyi satıcı kurum dışında da bir nokta on iki milyar T L ile iş yatırımı görüyoruz. Yani hani bu, bu iki gündür bir değişik bir şeyler oldu piyasada ama bakalım önümüzdeki haftaya nasıl sirayet edecek. Yine T E B yatırım üç yüz milyon, Tacirler, H S B C ve Vakıfbank üç yüz milyonun altında satışlar yaptı. Yani iş yatırım yine aslında şu gün söylemiştik ya, yani bu kadar satmasaydı bu kadar kötü kapatmazdık dediğimiz iş yatırım yine en iyi satıcı ve gerçekten onun dışında satmaya niyetli bir kişiyi de küçük yatırımcı olarak görmüyoruz onun dışında. Ee, bundan dolayı hani biraz benim böyle iki gündür yapılan bu hareket, yani diğerinin en iyi sattığı konumda kurumların birikmesi en iyi alıcı veya satıcı olarak diğerden sonra biraz benim kafamı karıştırıyor. Yani biraz olumlu sinyal olarak görebiliriz bunu açık söylemek gerekirse. Evet, V I O P tarafı zaten nötr kapanmıştı aşağı yukarı. Çok bir hareket yoktu ve V I O P pastamıza da hemen bakalım. Sonrasında da zaten analizimize geçeceğiz. Ee, zaten yarım saat sonra da benim bir <laughs> yayınım var. Ee, Formula bir yayını olacak. Orada yarışı izleyeceğim. Öyle de bir hastalığım var ne yazık ki, ona yetişmeye çalışacağım biraz. Ee, şimdi V I O P tarafında en iyi alıcımız T E B yatırım. Yani T E B longlamaya devam etmiş. Bu güzel. Sonrasında üç bin yüz doksan yedi adet Bank of America'nın short kapattığını görüyoruz. Yine minimal bakın kapanışlar. Ve en iyi shortçu da iş yatırımla birlikte yedi bin beş yüz kontratla diğer olmuş. yedi bin dört yüz kontratla diğer eklemiş. Ve toplam pastaya baktığımızda T E B yatırım yüz altmış yedi bin kontratla devam ediyor.
Diğer kırk iki bin iki yüz kırk kontrat long pozisyon taşıyor. Short tarafına geldiğimizde iş yatırım yüz seksen altı bin short, Bank of America doksan bin diyelim buna, yuvarlayalım. seksen dokuz bin beş yüz civarı, doksan bin olarak aklımızda kalsın. Ee, ve diğer tarafı da otuz bin beş yüz adet kontrat taşıyarak aslında Cuma gününü bu vadede bitirmiş oldu. Vadenin kapanmasına da zaten on yedi on sekiz günümüz kaldı. Yavaş yavaş artık Haziran vadeye de böyle son on gün kala, bir hafta kala zaten bakmaya başlayacağız. Yani orada pozisyon taşımaları ne şekilde, ne olacak diye aslında Haziran vadede bir umut var mı onu da görmüş olacağız. Ayrıca şunu da söyleyelim. E, Cuma günü akşam seansı da yüzde sıfır nokta yirmi beşlik bir yükselişle kapanmış oldu V I O P tarafında. Şimdi endeksimizde ne olabilir? Açıkçası yine böyle acayip bir haber geldi. E, hemen haberi de hatırlamıyorum ama net bir şekilde yanlış da söylemeyeyim. Bilgisayar, telefon ve çip tarafında Trump'ın e, muafiyet uygulayacağını söyledi. E şimdi baktığımızda e zaten ne kaldı? Yani en büyük ticaret rakamları zaten çip, telefon özel, üzerineydi Amerika tarafında, Çin üzerinden. Özellikle Apple gibi, yani Nvidia çipleri gibi düşünürseniz. E, o yüzden yani bilmiyorum, böyle gerçekten hani video, videonun yorumunda da yazmıştık geçen günlerde, bir e, abonemiz yazmıştı yorumlarda. Yani orada da söyledim, hani gerçekten çocuk oyuncağına döndü artık bu iş. İşte Çin bir daha çıkmış, vergi arttırdı falan. Yani buralar artık benim çok böyle takip edebileceğim şeyler değil. Ve V I X Korku Endeksinde bakın yeniden düşüş görüyoruz. otuz yedi buçuk seviyesine geldi. Artı BOFA küçük de olsa short kapattı. Yani ne dedik? BOFA küçük de olsa short kapattı. Yukarıdaydık. Küçük de olsa short kapattı. Yukarıda açtık. Küçük de olsa short kapattı. V I X aşağıya indi. Muhtemelen yine bu kanalın içerisinde devam edeceğiz. Pazartesi ben çok kötü bir gün beklemiyorum. Güzel bir gün bekliyorum. Ee, buradaki hani gelişmeler dolayısıyla V I X'in yine kırk altı kırk yedilerden otuz yedi seviyesine gelmesi güzel bir şekilde hani adım olarak görülebilir. Tabii ki de yeterli bir seviye değil. Hala iki katı. Hala mal almak için demiyorum. Bakın trade etmek için bu alanlar. Buralar hala güvenli bölgeler değil. Hani hem e, gündem olarak, küresel gündem olarak hem de V I X'in ya da yine buradaki pozisyonlanmaların bizlere gösterdiği kadarıyla burada şu an şunu diyor, yani trade et. Yapacak bir şey yok. Buradan mal alırsan bir yerde zarara girmeye başlayabilirsin dediği bir pozisyonu aslında kovalamış oluyoruz. Evet, durumlar bu şekilde. Dediğim gibi ben buradan bir yükseliş, hatta şuraya kadar belki dokuz bin beş yüz yetmiş beş seviyesine kadar bir tepki pazartesi görebileceğimizi düşünüyorum. Daha üstüne geçersek de şaşırmam. Yine söyleyelim haftalıkta e, analizimizi yaparken şu kanal benim için milat arkadaşlar. Bu kanalı ne zaman geçtik o zaman artık videolarımızda çok daha farklı şeyler konuşmaya başlayabiliriz diye düşünüyorum.
Şimdi hadi hisselerimize geçelim. Ee, sizlerin de haberi olmayan bizim yeni hisselerimiz vardı grubumuzda. Şimdi ilk etapta bayrak hissemize bakalım. Onu da hatta haftalıktan bakalım. Yani bayrakta çok konuşulacak bir şey yok. Zaten dediğimiz gibi şurada ilk aldığımız hafta söylemiştik bunu cuma günü. Ee, ya da özür diliyorum, yani hafta sonu yaptığımız analizde. Burada on sekiz seksen yedi bandının altında geziniyor bayrak ve sürekli bakın çarpıp çarpıp geri gelen bir durum var. Biz biraz aslında burada zaten şey demiştik hatırlarsanız o videoda da. Hani nasıl söyleyeyim, yani çok hoş bir tabir değil ama kumar oynadık. Yani biraz böyle şansımızı denedik dediğimiz bir hisseydi. E, on sekiz seksen yedi seviyesini direnç olarak kabul edeceğiz. Destekte de şu kısım aslında bu kanalın alt tarafı on altı otuz seviyeleri destek olacaktır bizlere. Bayrakta şu an herhangi bir şey hani söylemek bunun dışında çok da doğru olmaz. Şimdi bir diğer hissemiz Kaplamin'di. E, Kaplamin'i haftalık grafikte almıştık hatırlarsanız ama Kaplamin'i artık günlük grafiğe çekiyoruz. Çünkü hani şuradan da göstereyim e, sizlere. Şöyle bakın benim, bizim kendi indikatörümüz, yazdığımız indikatör artık günlükte al sinyali üretti ve haftalıkta taşıdığımız hisseyi artık günlük tarafına almaya başladık. Burada o yüzden artık günlük olarak takip etmeye devam edeceğiz. Şurada hatırlarsanız hani biz şu bölge trendin dip bölgesi, burada o yüzden satış yapmayacağız demiştik. Hatta V K G O hissemizi elimizden çıkarmıştık ve Kaplamin'i bu şekilde taşımaya devam ediyoruz. Cuma günü de güzel bir hareket yaptı. Tavanla günü kapattı. yüz doksan dört nokta üç T L'den. Biz artık kârdayız. yüzde dört buçuk beş civarında bir karımıza geçtik Kaplamin tarafında. Diğer hisselerimizin de hepsinde zaten karlı pozisyonlarımızı taşıyoruz. Onlara da geleceğim. E, direnç olarak nereyi takip edeceğiz? Şimdi gün bazında baktığımız için iki yüz iki nokta altı, iki yüz iki nokta yedi, yani iki yüz üç seviyeleri şu trendin aslında ucu bizlere bir direnç olacak. iki yüz beş nokta altı da sonraki direncimiz olarak takip edeceğiz. Destek seviyesi olarak bakın bütün hareketli ortalamaları altına aldı. Bu güzel bir hareket oldu. Şurada yüz seksen dört ve yüz seksen üç buçuk arasında ciddi bir direnç bölgesi var. Bakın hep konuştuğumuz şey, e, bunu aslında endeks için de konuşuyorduk hatırlarsanız. Bu şekilde birleşmiş olan hareketli ortalamaları geçerken sert ve hacimli hareketler lazım. Yani bakın mesela şurada geçmiş yüzde dört, şurada geçmiş yüzde, hani zaten bunu çok altına inmiş diye kabul edemeyiz ama yüzde iki yetmiş bir. Bakın burada geçmiş tavan, burada geçmiş tavan. Yani bu hareketli ortalamaları, bu dirençlerin ne yazık ki bu şekilde geçmek lazım. Oyalandığınız takdirde aynı buradaki gibi red yiyip geri gelirsiniz sürekli.
Burada şu anda durum bu şekilde, destek olarak da yüz seksen dokuz buçuk ve aynı zamanda yüz seksen dört buçuk ve yüz seksen üç buçuk arası, hani şu bölgeyi bir destek seviyesi olarak kabul edebiliriz. Ha, inşallah olmaz ama daha büyük bir geri çekilmede de yüz yetmiş dokuz T L'lik bir seviye bizleri bekliyor olacak. Benim tahminim Kaplamin artık buradan kırar ve gider diye düşünüyorum. İnşallah da böyle olsun. Çünkü ciddi anlamda gerçekten artık konsolide olduğu bir seviyeyi bakın şu bölgede yaşattı. Hep dediğim gibi ayrıca hani teknik anlamda burada baktığınızda da aslında benim söylediğim, hep tekrarladığım, endeks için de konuştuğumuz gibi üç tane kırmızı mum almadığımız sürece arka arkaya bakın ben orada bir kırılım geldi diyemiyorum. Yani orası bir stop patlatma mı dersiniz, artık korkutmak mı dersiniz, yani siz adını kendiniz koyun ne şekilde algılıyorsanız bu pozisyonları yaşarken. Buralar benim gözümde böyleydi. Bundan dolayı bakın arkada arka arkaya gelmemiş üç kırmızıdan sonra güzel bir hareketle yukarıya da atmış oldu. Hemen şimdi Cuma günü bir diğer hissemize bakalım. Tezol. Tezol günü yüzde sıfır nokta sıfır altılık bir yükselişle yüz on yedi lira on iki T L e, kuruş seviyesinden kapattı. Ve burada yine bakın destek aldığı bölge aynı yer yüz kırk dört günlük. Yine aynı şeyi konuşacağız. Çok gerekli değil. on yedi nokta sıfır altı destek olacak. Daha altına inerse on altı seksen iki, direnç olarak on yedi yirmi sekiz ve on yedi kırk yedi seviyeleri ve olası bir şekilde sert bir yukarı hareket olursa da yine bakın birleşti. Yani burası da aşağı yukarı artık böyle yumuşak bir hareketle geçilecek seviyeyi geçti. Sert bir hareket lazım. Sert bir hareket gelirse de on yedi seksen altı seviyeleri bizler için takip edeceğimiz noktalar olacak diyebiliriz. Evet, bir diğer hissemiz H D F G S. H D F G S taban oldu <laughs> Cuma günü. Şimdi biz burada hala hiçbir sorun görmüyoruz. Ee, burada yalnız şöyle bir durum var. Biz zaten hisseyi şurada bir nokta yetmiş bir T L'den portföyümüze kattık ve bir sonraki gün tavan oldu. Sonrasında Perşembe akşamı bedelli sermaye arttırımı onaylandı haberi geldi S P K'dan. Ve biliyorsunuz genellikle bizim yatırımcılarımız bedelli sermaye arttırımlarını sevmezler. Yani hisse böyle bir sert bir satılır. E, H D F G S aslında gün içinde de güzel bir toparlanma yaptı. Biraz düşükte açtık. Sonrasında bu haberle tabii yukarıya gittik ama Bank of America'nın on üç buçuk milyonluk anında, yani piyasa emriyle, limit emir değil piyasa emriyle bir blok satışı oldu ve hisse artı birden bir anda eksi yediye geldi bir saniye içerisinde. E, ve günü de artık tabandan kapatmış oldu. E, burada yine hareketli ortalamalarımızın üstüne çıkmıştık. Güzel bir hareket oldu ama yine alt tarafta bakın o kümenin içerisine yeniden girdik. Burası kırılmadığı sürece, şu an bizim maliyetimizde dediğim gibi hisse kırılmadığı sürece ben bir sorun görmüyorum. Ama şöyle ki bizim kendi indikatörümüz, hatta şuradan da açayım.
Ee, onu da görmüş olun. Bakın şurada artık iki parça malını bir sonraki gün yani pazartesi sat dedi. Tabii onunla ilgili bir fiyat ortalamamız var. O fiyata geldiğinde biz iki parça malımızı satacağız karla. Yani yukarıya zaten bir yetmiş bir üzerinde yaptığı her harekette biz karda olacağız. Bundan dolayı iki parçamızı satıp bir parçayla yola devam edeceğiz. Ama ben hala tabii hani Türkiye borsasındaki anlam olarak e, bedelli sermayeyi niye bu kadar hisselin sevmediğini, yatırımcının sevmediğini de çok anlayamadım. Yani aslında bedelsiz sermayenin hisse özelinde hiçbir katkısı yoktur fiyatı aşağıya çekmek dışında. Bedelli sermayede en azından kasaya bir para girer. Bununla belki bir yatırım, belki bir borç kapatma gibi hani bilançoyu düzeltebilecek, hani temel anlamda bakılıyorsa bile bilançoyu düzeltebilecek hareketler olur. Ama yine de bu şekilde tabii bedellilerde ne yazık ki böyle bir satış yiyoruz. Ee, inşallah belki de kalkıp devam edecek yoluna, bilmiyoruz. Bakalım burayı da takip etmiş olacağız H D F G S tarafında. Destek olarak daha aşağıya sarkması durumunda bir yetmiş altında desteğimiz yok arkadaşlar. Direkt bir elli üç seviyesine gelirse direnç olarak bir yetmiş yedi ve bir doksan ikiyi de takip edeceğiz diyebilirim. Hemen bir diğer hissemize geçelim. Horoz Lojistik. E, Horoz Lojistik burada bakın direncinden dönüyor ve direncinin üzerine attıktan sonra tepkiyi aşağıya alıyor ve şu anda biz Horoz tarafında da zaten kârdayız. Destek olarak takip edeceğimiz seviye, yani şurayı da böyle ufak bir destek seviyesi kabul edersek kırk sekiz otuz seviyeleri destek olacaktır. Hatta haftalıkta bakalım çünkü hareketli ortalama da çok kalmamış ama Horoz da tabii yeni bir halka arz olduğu için haftalık grafikte de çıkmamış. kırk sekiz otuz seviyelerini veya şu bölgeleri, e, şuradaki gövde bölgelerini biraz çünkü fiyat toparlanmaya çalışmış elli iki T L seviyeleri gibi marjları destek olarak kabul edebiliriz. Sonrasında kırk sekiz otuz, direnç olarak elli dört otuz ve tabii ki şurada bakın arada bir elli üç kırklık yirmi bir günlük hareketli ortalama var. Bu seviyeyi de geçersek elli yedi otuz iki, elli yedi kırk seviyelerindeki hareketli ortalamalar bizlere direnç olacaktır. Bu şekilde horozu da taşımaya devam ediyoruz. Burada da zaten karımız var. Herhangi bir satış sinyali doğmadı. Yani normal bir düzeltme olarak bakıyor şuradaki yükseliş sonrasındaki hareketin yaptığı detaya. E, bundan dolayı burada da pozisyonumuzu tamamen koruyoruz diyebilirim. Evet, bir diğer hissemiz Arma Gıda. Bizim yine portföyümüze kattığımız e, hisse. Aslında Perşembe günü güzel bir hareket yapmıştı. Şurada bakın düşen bir kanal var. E, burada üzerine atmıştık ama sonra satış yiyip trendini orada kapattık ve burada da Cuma günü geri çekilmesini yüzde bir altmış yedi ile tamamladı. Ve burada şu anda trendden döndük gibi çarpıp ama yine satış sinyali gelmedi. Yani buradan bir toparlanma olup trendi yeniden zorlayabilir. Ee, burada da maalesef destek çok konuşulamıyor. Ee, yani biraz destek arayacağız gibi burada. Hani şu bölgeler dersek otuz lira seviyeleri bir destek olacak. Direnç olarak bizlere yine otuz bir lira seviyeleri direnç olacak ve daha üstüne gitmek istersek de otuz üç T L noktası bizlere direnç olarak kabul edeceğimiz seviye şeklinde gözüküyor.
Burada da Arma Gıda'da da hala karlı pozisyonumuzu iyi bir şekilde koruyoruz diyebiliriz. Evet, bir diğer hissemiz de İŞGYO. İŞGYO güzel bir atak yaptı Cuma günü. Biz pozisyonumuzu hatta size zaten söylemiştim yanılmıyorsam Perşembe günkü videomuzda. Şuradaki mumla birlikte biz pozisyonumuzun üçte ikisini yine boşalttık. Dediğim gibi bakın arkadaşlar, tamamen indikatörüm ne derse ben onu dinliyorum. Bakın şuradaki hareketten sonra bu yukarı tepkiyi aldığımızda üçte ikimizi boşalttık ve sonrasında geri kalan herhangi bir satış sinyali gelmedi bizlere. Ve burada da yukarıya artık hedefleyecek şekilde on altı elli beş seviyesi ve sonrasında da inşallah on altı yetmiş bir ve on yedi T L bantlarını direnç olarak konuşuyor olacağız. Ve destek olarak da on beş sıfır üç seviyesi bizlerin destek noktası şeklinde söyleyebiliriz. Evet, bu hisselerimiz şu anda bu şekilde. Ee, herhangi bir hisse zaten yeni alım yapmadık. Ee, bununla ilgili şu anda herhangi bir gelişme de yok. Birazdan e, ben video sonrasında gece zaten analizlerimi yapacağım. Ee, yeni bir hisse çıkarsa tabii ki bizim portföy marjımızı şu anda açma, aşmadan, yani üçte bir oranında kalacak şekilde zaten arkadaşlarımızla da paylaşıyor olacağız. Ee, bunun dışında sizlerin faydalanabileceği gün içinde hani haberlerin, işte aracı kurum tablolarının, hisselerin durumlarıyla alakalı ya da bununla ilgili bunun dışında ekstrem bir gündem var mı ya da destek direnç seviyelerimiz ne olacak, bunları konuşabileceğimiz bir Telegram kanalı kuruyoruz. Tamamen ücretsiz. Yani herkes rahatlıkla içeriye girebilip hani gün içinde detaylarla ilgili bilgi almak isterlerse bu tarafta faydalanabilir. Bunu da bu hafta içi zaten hayata geçirmeye çalışacağım. Ee, bunun dışında da herhangi bir şekilde bir gelişme benden yana yok diyebilirim açıkçası. Ee, videomuz bu şekilde. Herhangi bir sorunuz veya görüşünüz olursa lütfen yorumlar kısmına belirtin. Ee, ve yine söylüyorum, kazanmayı değil kaybetmemeyi öğreneceğiniz haftalar, günler geçirin inşallah. Kendinizi geliştirmeye hiçbir şekilde e, ket vurmayın diyeyim artık. Hani durdurmayın kendinizi bu anlamda. Çünkü gerçekten paramızla, harcamalarımızı kısarak, belki kendi yiyeceğimizden kısarak bir şeyler yapmaya çalıştığımız bir piyasada olabildiğince bilgili bir şekilde bulunmak, olabildiğince donanımlı bir halde içeride durmak gerçekten çok daha sakin kalmanızı, çok daha bilerek bir şeylerde hareket etmenizi sizlere sağlayacaktır. Ee, yarın inşallah güzel bir gün olsun. Dediğim gibi ben çok kötü bir gün beklemiyorum. Ha, bu şu demek değil, yine söyleyeyim. Şimdi bunu belki diyecek arkadaşlar vardır. Buralara yine bir trade imkanı verecektir. Ama burada aşağıda kapanış artık nasıl olacak ona bakacağız. Umarım sert bir kapanış olmasın ama şu trendin içinde en azından kalalım. Ee, bu şekilde günümüzde takip ediyor olacağız hep birlikte. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan söylüyorum, beğeni yapmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. İyi akşamlar diliyorum. İyi hafta sonları tekrardan. Hoşça kalın.